Hi dear friends, welcome to our English lesson. In this video we are going to learn comparative adjectives. Let's start. Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu videomuzda sizlerle comparative adjectives yani sıfatların üstünlük halleri konusunu öğreneceğiz. Başlayalım. Comparative adjectives yani sıfatların üstünlük halleri iki kişi ya da nesneyi karşılaştırırken birinin diğerinden daha fazla ya da daha az olduğunu belirtmek için kullanılır. Karşılaştırma yaptığımız ikinci kişi veya nesnenin önünde than kullanılır. Örneğimize bakalım. Aslı is taller than Aylin. Aslı Aylin'den daha uzundur derken karşılaştırma yaptığımız ikinci kişinin önünde than kullandık gördüğümüz gibi. İstanbul is more crowded than Ankara. İstanbul Ankara'dan daha kalabalıktır demiş olduk. Less sıfatlara daha az anlamı katar. Ankara is less crowded than İstanbul. Ankara İstanbul'dan daha az kalabalıktır. Eğer karşılaştırma yaptığımız ikinci kişi veya nesneyi cümle içinde anmıyorsak than kullanılmaz. Örnek yapalım hemen bir tane. I need a bigger room. Daha büyük bir odaya ihtiyacım var. Burada ne demek istiyorum aslında? Şu an sahip olduğumdan daha büyük bir odaya ihtiyacım var diyorum. Ama şu an sahip olduğum odayı anmadığım için than kelimesini kullanmadım. Diğerine baktım. İstanbul and Ankara have different numbers of population. İstanbul is more crowded. İstanbul ve Ankara'nın farklı nüfus sayıları vardır. İstanbul daha kalabalıktır. Burada Ankara'yı kullanmadığımız için aslında İstanbul Ankara'dan daha kalabalık demek istiyorum ama Ankara'yı kullanmadığım için than de kullanmama gerek kalmadı. Karşılaştırmanın ikinci nesnesi bir zamir ise object pronoun yani nesne zamiri olarak kullanılır. My brother is older than me. Erkek kardeşim benden daha büyük derken burada I kullanmayacağız. Ne kullanacakmışız? Me kullanacakmışız. She is more successful than him. O ondan daha başarılı derken than he demeyeceğiz. Ne kullanacağız? Object pronoun yani him. Nesne zamirini kullanacağız. Tek heceli sıfatların sonuna Er eklenir. Sıfat e ile bitiyorsa yalnızca r eklenir. Tall, taller, short, shorter, large, larger şeklinde tek heceli sıfatlara daha anlamını vermek için sonlarına er ekliyoruz. Sıfat e ile bitiyorsa da yalnızca r ekliyoruz. Uzun, daha uzun, kısa, daha kısa, büyük, daha büyük derken large'ın sonunda e olduğu için yalnızca r ekledik daha anlamını vermek için. Tek heceli sıfatlar sessiz artı sesli artı sessiz harfler ile bitiyorsa sıfatın er eklenirken son sessiz harfi iki kere kullanılır. Big sıfatına baktığımızda sessiz, sesli ve sessiz şeklinde olduğunu görüyoruz. Daha büyük derken ne yapıyormuşum? Sondaki harfi iki defa yazıp er ekini ondan sonra ekliyormuşum. Big, bigger, büyük, daha büyük. Fat, fatter, kilolu, daha kilolu. Hot, hotter, sıcak, daha sıcak şeklinde. Y ile biten iki heceli sıfatlarda Y düşer, yerine I, E, R kullanılır. Eğer sıfatımız Y harfiyle bitiyorsa, öncesinde de sessiz bir harf varsa Y'yi düşürüyorum, daha anlamını vermek için yerine I, E, R yazıyorum. Easy, easier şeklinde gördüğümüz gibi R getirmek için Y'yi düşürdüm. Y yerine I yazdım. R ekimi de o şekilde getirdim. Kolay, daha kolay. Heavy, heavier. Ağır, daha ağır. Dry, drier. Kuru, daha kuru şeklinde. İki ve daha fazla heceli sıfatlardan önce more kullanılır. Eğer sıfatlarımız tek heceli ise B, C ve D'de olduğu gibi daha anlamına gelen er ekini ekleyebiliyoruz. Ancak sıfatımız iki ve daha fazla heceli ise daha demek için başına bu sefer more ekliyoruz. Colorful, renkli. Daha renkli demek için more colorful demem lazım. Interesting, ilginç. Daha ilginç derken more interesting. Expensive, pahalı. Daha pahalı derken more expensive şeklinde yazmam gerekiyor. Bazı iki heceli sıfatlar hem er hem de more alabilir. Onlardan bazıları şunlar. Narrow, simple and quiet. Bu üç sıfat hem sonuna er alabilir hem de more kullanabiliriz başında. Yani istersem daha dar demek için narrower derim, istersem de more narrow diyebilirim. Simple, basit, simpler, more simpler, daha basit. Quiet, sessiz, quieter, more quiet, daha sessiz. Ed ve ing ile biten sıfatlar kaç heceli olursa olsun başına more alır. Eğer Sıfatımız ed ile bitiyorsa veya ing ile bitiyorsa hecesine bakmaksızın başına daha anlamını vermek için more getireceğiz. Frightening korkutucu, ing ile bitmiş gördüğümüz gibi. Daha korkutucu derken more frightening diyeceğim. Bored ed ile bitmiş, sıkıcı, daha sıkıcı derken more bored. Tired yorgun, ed ile bitmiş, daha yorgun derken more tired kullanacağım. Sonları ed ve ing ile bittiği için. Bazı sıfatlar düzensizdir. Bu sıfatların üstünlük hallerini kullanırken yukarıdaki kurallar geçerli değildir. O kelimeler değişiyor ve bambaşka bir kelime şeklinde kullanılıyor. Mesela good iyi demek, daha iyi derken gooder veya more good demeyeceğiz. Better diyeceğiz. Bad kötü demek, daha kötü derken worse diyeceğim. Far uzak demek, daha uzak derken farther ya da further diyeceğim. Many ve much çok demek, daha çok derken more kullanacağım. Little az demek, daha az derken de less kullanacağım. Bunlar da düzensiz sıfatlarımız. Videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda comparative adjectives yani üstünlük sıfatlarıyla alakalı alıştırmalar yapacağız. Dear friends, this is the end of our video. See you next videos. Take care.